Yine eksiz. Bu sefer de babamlar yok masada.
Bihter dışarıda yemek yemek istedi herhalde.
Yeni bilgisayar oyunlarım var Behlül. Yemekten sonra oynarız.
Ödevler bitti mi Bülent'ciğim?
Maalesef yarın akşam oynayacağız.
Yarın akşam olmaz.
Niyeymiş?
Yarın gece Nihal'le dışarı çıkıyoruz.
Öyle mi? Niye benim haberim yok?
Şimdi oldu işte.
Kabasın bir kere. İnsan böyle mi davet eder?
Ne yani, davetiye mi yazacaktım? Söyledim işte.
Yanında dolaştıracak kız bulamadığında beni mi götürüyorsun?
Çok ayıp.
Uzatma sen. Geliyor musun gelmiyor musun onu söyle.
Böyle çağırdığın için gelmiyorum.
Nihal'cim, yanımda istiyorum seni. Birlikte gezip eğlenmek istiyorum. Şimdi oldu mu?
Oldu.
Büyüdün artık. Kocaman genç kız oldun. Hayata karışmak zamanı geldi değil mi? Öyle hafta sonları evde pineklemek yok artık. Ara sıra yanımda götüreceğim seni.
Sözün vardı zaten.
Evet, vardı.
Bana da ne sözler verdin ama nerede?
Onları yerine getirmek için daha çok zamanımız var.
Biliyorum işte. O yüzden sinir oluyorum ya zaten. Pelin de sizinle gelir mi yarın akşam?
Hayır. Onun artık gece dışarı çıkması yasak.
Bence sen de babanla konuşmadan heveslenme Nihal'cim. Senin de cezan bitmemiş olabilir.
Pelin'le ortak suç işlemişlerdi de.
Ama biz konuşup halletmiştik.
Baban izin vermezse bir şey yapamam.
Ben girerim devreye. Sen hiç merak etme.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Aa merhaba, tam zamanında.
Hemen servis yaptırayım mı size de? Siz geç kalınca yemeğe gelmeyeceksiniz sanmıştım.
Ben aç değilim. Adnan isterse bilemem.
Ben de öğlen çok güzel bir yemek yedim. Meyveyle geçiştireceğim, sağ olun.
Behlül yemeğe götürmüş sizi. Bihter söyledi.
Evet.
Babamı yemeğe çıkartıyorsun. Ablamı gezmeye götürüyorsun. Hiç anlamam, bu hafta sonu benle gezeceksin.
Tamam. Müsaadenizle ben kalkıyorum.
Otur ya, geldik diye mi kaçıyorsun?
Amca sınavım var. Çalışacağım.
Bu yıl iki mezuniyet kutlayacağız anlaşılan.
İnşallah.
Ha bu arada eğer izin verirseniz yarın akşam Nihal'le dışarı çıkacağız.
Nereye?
Bilmem. Yemek yeriz sonra dans etmeye gideriz.
İzin verir misin?
Behlül olduktan sonra niye vermeyeyim?
Teşekkür ederim.
Canım babacığım. Taklım benim.
Behlül kaçar, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Cezam bitmiş, hadi gözün aydın.
Behlül olduğu için izin verdim. Daha önce olanları unuttum sanma.
Çok teşekkür ederim.
Ah gençlik ne güzel. Onların yerinde olmak için neler vermezdim.
Ama şimdiki aklınla herhalde.
Herhalde.
Şimdiki aklınla 18 yaşında. Aman aman anne, çok tehlikeli olurdun.